Nereden geldi o ses?
Şişi, şiş.
Ya Belinda ya.
Baba.
Aa, Belinda siyah eldiven.
Annem, Ali, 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 Ali,
Belinda siyah eldiven. Ya gel gel buraya gel ya. Çabuk gel ya. Çabuk gel gel buraya gel.
Ali, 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 şunu,
Belinda, siyah oyun, siyah eldivenimle oyuncaklarını almaya geldim.
Belinda.
al şunu aç.
Aha aldı Belinda onu.
Ya ama,
Ver bunu bana.
Belinda gel buraya. Belinda buraya gel.
Ver.
Arkadaşlar Belinda şu an siyah eldivenle kavga ediyor. Ne yapacağız ya?
ya bir şey de ama ama.
Belinda onu ver. Bak konuşuyor, alacakmış.
Belinda, bu oyuncaklarının hepsini alacağım senden.
Ya,
Aa Belinda.
ya ama.
Belinda tuzak kurmamız lazım. Belinda gel tuzak kuralım. Yine kuralım mı tuzak?
Akış, akış.
Hayır donmaz ki okusla.
Benim.
Aa, dur sorayım ben. Siyah eldiven sen okus pokusla donar mısın?
Hayır, hiç donmam ben. Belinda'nın oyuncaklarını alacağım.
Belinda alacağım diyor. Gel, gel Belinda ona yine tuzak kuralım Belinda.
İ O.
Belinda ne yapacağız biliyor musun? Belinda ne yapacağız biliyor musun? Bunu vereceğiz. Bunu siyah eldivene ver git. Git onu siyah eldivene ver.
Ay, eve, eve, şunu aç.
Ver. Ver.
Hepsini vereceksin Belinda.
Eve ama.
Hepsini alacağım elinden.
Ne ama ama.
Ya Belinda ya.
Ne ama.
Belinda.
Ne ama.
Hemen tuzak kurmamız lazım.
Oyuncakları vermezsen seni de alacağım Belinda.
Belinda alacağım diyor. Seni de alacakmış anne.
Ver dedim sana bunları.
Belinda çabuk gel. Belinda çabuk gel. Geliyor siyah eldiven seni alacak.
Hepsini alırım Belinda.
Arkadaşlar hiç korkmuyor.
Ayam ve
Ben çok korkuyorum ya. Gel çabuk tuzak kuralım.
ama şura.
Bekle. Bekle geliyorum bekle. Belinda bak siyah eldivene tuzak kurduk. Dur şu bebeği koyalım siyah eldivene. Bekle. Koyalım. Siyah eldiven bunu almaya çalışırken yakalanacak ya. Tamam yakalayacağız, alacağız bebeği.
Belinda, bana oyuncaklarını ver dedim.
Aha.
Bana tuzak kurma sakın, seni de alırım Belinda.
Ya
Belinda yakalandı. Belinda yakalandı. Siyah eldiven yakalandı Belinda.
Beni nasıl yakaladın Belinda?
Belinda yakalandı.
Bunun hesabını sorurum sana Belinda.
Yakalandı Belinda. Tutacağım onu.
Beni neden yakaladın?
Siyah eldiven. Siyah eldiven.
Bırak beni Belinda.
Ay. Siyah eldiven. Hayır sökme sökme yakaladık. Siyah eldiven. Aa, siyah eldivenin maskesi elimde kaldı.
Belinda!
İnanamıyorum.
Bırak dedim sana beni. Bırak Belinda.
Belinda tekrar geliyor siyah eldiven ya.
Benim.
Belinda dur dur ben onu yakalayacağım şimdi. Bekle sen bekle. Bekle sen. Sakla onları çabuk oyuncaklarını. Git de ya siyah eldiven git de. Söyle gitsin.
Anne.
Anneciğim dur yakalıyorum ben. Belinda, Belinda yakaladım. Siyah eldivenin yine maskesi elimde kaldı arkadaşlar. Oh be siyah eldiven sonunda gitti.
Belinda, bana bunu yapmayacaktın Belinda.
Bir daha gelme siyah eldiven. Belinda çok korkuyor.
Bu sefer geldiğimde Belinda'yı da alacağım.
Aa Belinda seni de alacakmış.
Not, not, no, no,
Bir daha gelmiş siyah eldiven. Arkadaşlar siyah eldiven şu an gitti.
no, no,
Arkadaşlar Belinda yok ya, sanırım bana birisi tuzak kurdu. Belinda bana tuzak kurdu. Bakayım ne yapıyor orada. Ay inanmıyorum arkadaşlar, babasıyla siyah eldiven olmuşlar. Ya aşkım neden beni korkuttunuz?
no, no,
Ben de diyorum bu Belinda neden korkmuyor diyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Sizi söyleyeceğim ya. Görün siz. Dedesi görüyor musun? Bak bana tuzak kurmuşlar.
Aa, nasıl yapmışlar ya?
Evet, siyah eldiven olmuş.
Hiç bilmedim ben de. Ben de çok korktum ama.
Aa, ben de çok korktum ya. İnanamıyorum size ya.
Ya bu Belinda neden korkmuyor dedim ben de ya.
Ben de öyle diyorum dedesi. Neyse dedesi. Biz arkadaşlar kapatıyoruz şu anda. Videolarımıza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Çiş,
Görüşürüz.
Bye.
çiş, çiş.